Avrupa'dan Asya'ya herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim un kurabiyesi. Buyurun başlayalım. Karıştırma kabıma iki yüz elli gram oda ısısında margarin, altı yemek kaşığı pudra şekeri ve bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve mikserin yüksek devrinde köpük kıvamına gelinceye kadar karıştırıyorum. Margarin ve pudra şekeri tamamen birbirine girene kadar, böyle hiç görünmeyene kadar karıştırın arkadaşlar. Bakın şu an oldukça pürüzsüz. Bu şekilde olduğu zaman tamamdır. Ardından dört yemek kaşığı nişasta ekliyorum ama tepeleme değildir, lütfen dikkat edin. Ve unumu ekliyorum. Unumu kontrollü olarak ekleyeceğim. Ben de dört su bardağı artı tepeleme bir yemek kaşığı un tam denk geldi. Şöyle bir karıştıracağım. Ardından elime yoğurmaya başlıyorum. Ben margarin kullandım ama tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarı yarıya tereyağı ve margarin de kullanabilirsiniz. Sadece tereyağıyla olduğu zaman bana çok keskin bir kokusu geliyor. O yüzden ben genelde un kurabiyesinde margarin tercih ediyorum. Tabii zevke bağlı. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ve son olarak bir paket de vanilyamı ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Ve hamurumu yoğurduktan sonra yumurta büyüklüğünde parçalar alıp elimle bu şekilde yuvarlıyorum. Ardından üzerine biraz parmaklarımla düzlüyorum ve çatalla üst kısmını çiziyorum. Kenarlarını almıyorum ki görüntüsü bozulmasın. Sonradan istediğim büyüklükte parçalıyorum ve tepsime alıyorum arkadaşlar. Un kurabiyesinin hamuru çok böyle şekle gelen bir hamur değil. O yüzden mutlaka tepsiye aktarırken bir aparat kullanın ki şekli bozulmasın. Orijinal un kurabiyesi şekli budur ama tabi istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Kalıp kullanabilirsiniz veya elinizde yuvarlak şekillerde verebilirsiniz. Kurabiyelerim fırına geçmek için hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz yetmiş beş derece fırında ben on iki dakika pişirdim. on dakikadan sonra kontrol edin lütfen. Üzeri kızarmadan alın. Benim verdiğim ölçülerle iki buçuk tepsi kurabiye çıktı arkadaşlar. Kurabiyeleriniz soğuduğu zaman üzerine bol pudra şekeri serperek servis edin. Bu tarif çok yakın bir arkadaşıma ait. Ona çok teşekkür ediyorum ve deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Yepyeni videolarda tekrar görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.